Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tarifle geldim yine arkadaşlar. Demiştim, yaz geldi artık. Benim sebze yemeklerim eksik olmaz. Arkadaşlar fırında patlıcan, bir tane kabağım var, 3-4 tane patatesim var, soğan, domates, biber, sarımsak. Benim yapış şeklimden fırında türlü yapacağız arkadaşlar. Görüntüsüyle kendiyle mükemmel oluyor. Şöyle arkadaşlar buraya su koydum. Patlıcanlarımızı önce şöyle yuvarlak yuvarlak keseceğim arkadaşlar. Böyle fazla büyük de değil. Göz kararı. Bakın şöyle. Çünkü patateslerimi de keseceğim aynı. Kabağımı da keseceğim. Yapımıyla, görüntüsüyle muhteşem bir lezzet oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben suyun içine şöyle tuz atıyorum. Ondan sonra doğradığım patlıcanları içine atacağım. Şöyle geri gitsin diye yani. Arkadaşlar bunlar şimdi tuzlu suda beklesin. Buradaki malzemelerimi doğrayayım. Arkadaşlar patlıcanlarımı sudan çıkarttım. Bakın bu suyu dökeceğim şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patlıcanlar, kabaklar, patatesler böyle yapacağız arkadaşlar. Bir patlıcan, bir kabak, soğan, muhteşem bir lezzet olacak arkadaşlar. Arkadaşlar böyle ben devam edeyim. Bakın. Sevmediğiniz sebze varsa koymayın.
Arada bir soğan da koyun. Ben böyle devam edeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Arkadaşlar bakın hepsini güzelce düzdüm. Nasıl görünüyor? Mükemmel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar burada zaten aralarına da soğan koydum. Gördüğünüz gibi. Burada soğan, sarımsak doğradım arkadaşlar. Böyle bakın. Domatesi şöyle biraz tuz atıp onu ortasına koyacağım arkadaşlar. Elimle şöyle karıştıracağım. Sarımsak var, soğan var, domates var. Elimle de koyuyorum arkadaşlar. Bakın. Bunun pişip her yerine dağılacak bu. Ben biraz daha boşluk kalmasını istiyordum ama malzemelerim çok oldu. Araya gitsin istemedim. Bakın. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar buraya şimdi salça koydum. Bir yemek kaşığı biber, domates. Biraz karabiber attım. Yağsını koydum. Az bir şey de tuzunu atacağım. Zaten patlıcana da tuz atmıştık arkadaşlar. Siz de kontrollü edin. Tuzsuza çare var ama tuzlu olursa biliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle biraz da ılık su var. Ondan açıyorum. Şöyle üzerinden gezdiriyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Kalan soğanları da zaten doğradım sarımsağını. Onlar da böyle güzel pişip tadını verecek. Arkadaşlar isterseniz böyle yeşil biberlerden de koymak isterseniz şöyle koyun. Bu kadar kolay arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine.
Arkadaşlar şimdi bunu fırına verelim. Çabuk pişer. Yarım saat 40 dakikada pişer arkadaşlar. Fırınımı açayım 180 dereceye. Önceden ısıtmadım. Birden şey olmasın. Yavaş yavaş güzelce pişsin. Bir de bunun yanına pilav yapayım. Cacık yapacağım arkadaşlar. Size de önerim olsun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sebzelerim pişti. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bozmak istemeyeceğiniz bir tarif oldu arkadaşlar. Tam 40 dakikada pişirdim arkadaşlar. 180 derecede. Alt üst böyle. Sizinle şöyle bir servis yapayım arkadaşlar. Sebzenin en güzel hali. Fırında muhakkak siz de yapın arkadaşlar. Dediğim gibi pilavda pişirdim. Böyle sosundan da tabaklara koyarsınız. Böyle arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.